İşte bu yüzden yeniliyoruz. Ömürlerini yollarda geçiren abilerimizin, kardeşlerimizin hayatlarına dokunuyoruz. Bizler için gece gündüz demeden çalışan zor koşulların kahramanları, sürücü dostlarımızın araçlarını yeniden tasarlayarak onlara ikinci ev konforu sunuyor ve ailelerine olan özlemlerini de az da olsa gidermeye çalışıyoruz. Bitmedi. Bu programda sürprizler sizlerle beraber olacak. Bazen bir karavan tasarlayacağım, bazen bir tır tasarlayacağım. Ve hayatını yollarda geçirenler, evlerini yanında taşıyanlar, bu program sizler için, sakın kaçırmayın.